Sayın seyirciler, Papa on altıncı Benedikt'in Almanya ziyareti ülkedeki bir moda tasarımcısına ilham kaynağı oldu. Papa on altıncı Benedikt'e fanatiklik derecesinde hayran olduğunu söyleyen modacı köpekler için papa kostümü tasarladı.
Alman moda tasarımcısı Hildegard Bergbauer, Papa on altıncı Benedikt'in Almanya ziyaretini sanatına yansıttı. Yıllardır hayvan kostümleri diken Bergbauer, son kreasyonunda köpekler için papa kostümleri tasarladı. Papa on altıncı Benedikt'e büyük hayranlık duyduğunu anlatan kostüm tasarımcısı, on altıncı Benedikt'in bu kostümlere tepki göstermeyeceğini düşünüyor.
Mei, die Ideen, die kommen einfach so.
Papa gerçek bir Bavyeralı. Ben de kendisine hayranım ve espri anlayışının muhteşem olduğunu düşünüyorum. Bugüne kadar köpeklere geleneksel Bavyera tarzı pantolonlar, yelekler diktim. Ve papa kostümü de dikmem gerektiğini düşündüm.
Ich bin ja selber Verehrerin vom Papst Und äh, unser Papst hat bestimmt äh, auch recht viel Humor.
Köpek sahiplerine üç farklı papa kostümü hazırlayan Bergbauer, kendisinin çok dindar olduğunu, kostümleri ise kiliseyi veya papayı aşağılamak için tasarlamadığını ifade ediyor.